Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz, Akdeniz Ülkeleri Mutfak Günleri Projesi kapsamında Akdeniz'e sınırı olan yirmi dört ülkeyi kente davet edeceklerini ve böylece Hatay mutfağının daha tanınır hale gelmesini sağlayacaklarını ifade etti.
Hatay gerçekten muhteşem bir e, mutfak zenginliğine sahip. Çok e, büyük bir lezzete sahip. Ama sahip olduğu bu zenginlikle mutfak açısından sahip olduğu zenginlikle paralel bir tanınırlık, bilinirlik içerisinde olduğunu söylememiz zor.
Vali Lekesiz, Valilik Binası Tayfur Sökmen Toplantı Salonu'nda gerçekleşen toplantıda İl Yenilik Platformu çerçevesinde hazırlanan Akdeniz Ülkeleri Mutfak Günleri Projesi'nin tanıtımını yaptı.
Örneğin AGİAP Başkanı Aydın'ın hayal dünyası ayrı, o o şeyde ayrı bir şeyler tasavvur ederdi.
Hassas'ınki daha ayrı.
Hatay'ın sosyal ve kültürel potansiyelini harekete geçirebilmek amacıyla İl Yenilik Platformu'nu kurduklarını kaydeden Celalettin Lekesiz, Hatay'ın pek çok değere sahip olduğunu, özellikle de zengin mutfak kültürünün yeterince tanınmadığına dikkat çekerek Akdeniz Ülkeleri Mutfak Günleri Projesi'nin Hatay mutfağının tanıtımına hizmet edeceğini söyledi.
Ortalama dört gün sürecek bir e, o ülkelerin kendi mutfağını da anlatacağı ama Hatay'ın mutfağının da daha tanınır ve bilinir hale gelmesi için bizim de yoğun bir çalışma içerisinde beraber olacağımız bir dört günlük festival diyelim. Bunu ilimizin geneline yaymayı planlıyoruz.
Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz etkinliğe beş bin kişinin gelmesini beklediklerini ve bu projeyle Hatay mutfağını ulusal ve uluslararası tanıtıcı, destekleyici bir etkinliğe imza atmayı arzuladıklarını ifade etti.
Organizasyonun aşağı yukarı yüzde doksan maliyetinin yüzde doksanını doksan beşini sponsorlar aracılığıyla çözebileceğimizi değerlendiriyoruz. Sponsorların da büyük çoğunluğunun ilimizden olacağını düşünüyoruz.